Neden gidip selam vermiyorsun?
Evet, bu iyi bir fikir.
Bak, bana sorarsan bunun için mükemmel bir zaman. Eğer onunla konuşursan nasıl biri olduğunu anlarsın. Hadi.
Sen de bir merhaba diyebilirsin.
Evet ama o senin komşun.
Ama aynı zamanda senin de komşun.
Ben o kadar yakın değilim. Sizin aranızda sadece bir çizgi var.
Hepimiz aynı mahallede yaşıyoruz. Yani sen de konuşmaya gidebilirsin.
Tabii tabii zaten aynı şehirdeyiz ama o senin yan komşun.
Hadi.
Bir şeye ihtiyacı olursa senin kapını çalacak.
Tamam ama şu anda meşgul.
Hayır, meşgul değil. Şimdi gitmelisin hadi.
İçeri giriyor.
Eğer merhaba diyeceksen bence bu en uygun zaman.
Evet.
Yoksa onu kaçıracaksın. Bak içeri giriyor. Hey dostum, kaçırdın. Kaçırdın onu. Gördün mü? Fırsatı kaçırdın işte.
Hayır, kaçırmadım. Sadece içeri girdi.
Seni tavuk. Tavuk. Bak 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 bak.
Ben tavuk değilim. Eve girdiği için gidemedim.
Oğlunun önünde tam bir korkak tavuk gibi davrandın. Utanmalısın.
Hadi, eğer o kadar önemliyse gidip merhaba diyelim ha.
Aa, hey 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 dur biraz. Hey bak bu bir şakaydı. Neden? Neden bu kadar?
Yoksa korkuyor musun? Hadi.